Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Tabii ki tekrardan süreç hakkında konuşmak istiyorum. Uzun bir süre sizi boşladığımı fark ettim ve tekrardan bu sürece ve bu süreçteki belli başlı şeylere değinmek istiyorum. Şimdi bu konu hakkında mesela örnek veriyorum ki biz siz de tahmin edersiniz ki insanların konuşma süresi çok düştü. Yani konuşma süresi ve dinleme süresi. Bu da bizim maalesef ki içeriklerimize etki ediyor. Bunu çok planlamaya çalıştım uzun bir süre boyunca. Ve artık kısa videoların daha tutulduğunu, daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi uzun sürede tabii ki süreçte belli başlı tökezlemeler yaşanıyor. Gerek çevremde gerek kendimizde. Bunlara nasıl bir, yani her zaman konuştuğumuz hikayeler, her zaman anlattığımız şeyler biraz daha aslında bu sınırın dışarısına çıkıp kendi tecrübelerimle sizlere bir şeyler aktarmak istiyorum. Bu süreçte umarım başarılı oluruz. Evet arkadaşlar, süreçte hepimizin yapmış olduğu bazı yanlışlar var. Mesela burada hepimiz konfor alanımızdan çıkmak istemiyoruz. Bu süreçte bizler işte örnek veriyorum bir yerde çalışıyor olabiliriz ya da herhangi bir akademik kariyer peşinde olabiliriz. Bu süreçte peki durağan bir noktadayız. Bu durağan noktada olduğumuz süreç boyunca aslında kendimizi pek sevmiyoruz. Yani aslında kendimize pek değer vermiyoruz. Ve bütün odak noktasını sadece yapacağımız işe hedeflediğimiz zaman aslında kendimizi ekstra bir yük bindirip stres içerisinde hissediyoruz. Ve bizi çok aşırı derecede bir etkileme, yani o konfor alanının içerisine alma güdüsü ortaya çıkıyor. Peki bundan nasıl kurtulabiliriz? Yani biz ne yapmalıyız da bu işten bir şekilde dönüştürelim bu durumu? Yani birincisi kesinlikle kendimizi boşluğa bırakmamamız lazım ve aynı zamanda kendimize farklı hobi alanları bulmamız lazım. Yani burada mesela bu bağımlılıktan ya da bu süreçten kendimizi hani başarılı olma ihtimalini arttırmak için neler yapılmalı diye baktığımızda aslında bunu işte bir işe sahip insan ya da ne bileyim herhangi bir kariyer, belli bir akademik şeye gelmiş insanda da büyük sıkıntılı bir süreç ortaya çıkabiliyor. Çünkü sadece tek bir etken burada dış faktörler değil. Bunun haricinde bizim sosyolojik ve psikolojik olarak da bir şekilde kendimize bir yol bulmamız gerektiğini söylüyorum. Bu yıllardır hepimizin eksik olduğu bir konu ve çoğu şeyde de fark ediyorum ki hala daha gerekli desteği ve gerekli süreci maalesef yakalayamadık.
Ama ben inanıyorum ki uzun bir süre boyunca bu süreç ve durumlar devam ettikçe bu bir şekilde ilerleyecek. Bunda hiçbir şekilde endişeniz olmasın arkadaşlar. Hepimiz bir şekilde buna çaba gösteriyoruz. Bu farkındalıklı yolun parçasıyız. Bu güzel. Bir sonraki unsur da aslında ben hani genelde konumu birazcık son zamanlarda hani dediğim gibi NoFap ve benzeri konular hakkında konuşmak üzerine olmasa da aslında belli başlı süreçlerden sonra gerçekten sadece bunun şeyden kaynaklı olmadığını düşünüyorum. Yani sadece NoFap yapıyorum gibi değildi. Aslında hayatın genel bir parçasında kendini geliştirdiğin bir dönence içerisindesin. Ve her yıl üstüne koyarak kendini geliştirdiğin vakit zaten otomatikman ihtiyaç haritan ya da bu belli başlı şeylere karşı direncin artmaya başlıyor. Tabii ki belli başlı hani psikolojik alışkanlıklar belli yaşa geldikten sonra daha da zorlaşıyor düzeltebilmek. Bunu zaten çoğumuz gerek forumlarda gerekse birçok globalde uluslararası yerlerde görüyorsunuzdur. Ama bizim için önemli olan şey kesinlikle biz bu sürecin hala farkındalıklı birer parçası ve yapbozları birleştirerek doğru parçalara oturmamız gerekiyor. Peki nasıl yani ne demek istiyorsun diyebilirsin bu şey sürecinde hani sadece NoFap olarak değil de bu konuya nasıl bakalım diyebilirsin. Şimdi ben bu konuda bağımlılık geliştirmemiş ama hala daha hayatından memnun olmayan insanların da bu sürecin bir parçası olduğunu düşünüyorum. Sonuçta bu aslında birer kişisel gelişim yolculuğu ve bu süreç içerisinde bizler her birimiz bir öğrenme sürecinden geçiyoruz. Mesela kişi işte örnek veriyorum ki bir işe sahip ve bu işte belli bir kazancı var. Maddi olarak da kendine hani herhangi bir nasıl anlatayım? Belki kendine göre kazancı düşük olabilir kendi ihtiyaçlarına göre ama bir şekilde yani geri dönüşü olmayan, yani nasıl anlatayım? Normal bir insana göre riskli bir işten ziyade kesin ve o işten ayrılamayacak şekilde bir gelire sahip. Yani uzun bir süre bu gelir devam edecek kesin bir şekilde. Peki bu insan peki hala da hayatında niye memnun değil? Yani niye mutsuz hala hayatında? Çok basit çünkü bulduğu iş onu tatmin etmeyebilir. Belli başlı çevresi yoktur, sosyalleşme imkanı gibi konular ortadan çıkabiliyor.
Bunun haricinde ekstra da maalesef ki dediğimiz gibi kişinin kendini hala yetersiz görmesi. Çünkü kendi konfor alanından çıkmaması, bu en büyük problem. Bu süreci maalesef hepimizin birer parçası. Nereye kadar kendimizi bir yere getirsek de aslında bu süreçte bizler süreci ilerletemiyoruz belli bir noktada özellikle. Sadece bir şeye, yani bir şey diyeti yapmakla değil, yani beslenme diyeti ya da işte NoFap süreci vesaire gibi konular değil aslında. Bizim genel olarak belli bir süre bir konu hakkında irade gösterip daha sonra onu bozma alışkanlığımız insanlık olarak hepimizin bir zafiyeti ve insan olduğumuz için aslında. Burada robot değiliz sonuçta. Hepimiz duygularla yaşıyoruz. Hepimiz belli bir sürü psikolojisiyle, belli bir ona İngilizce'de farklı bir şey söyleniyor, şu an hatırlamıyorum. Bu şekilde yaşıyoruz. Sonuçta bir topluluğuz. Topluluk odaklı yaşamak zorundayız. Bizim amacımız, yani dediğim gibi bu kanalı kurmamdaki asıl sebep, biz bu sürece, yani kendim bu sürece girerken bir topluluk ya da herhangi bir yerden yardım almayarak başlamıştım. Ama benden sonraki gelen nesiller, benim çocuklarım ya da işte başkalarının torunları vesaire, böyle kaynakları bularak aslında bu insanlar nelerle mücadele ediyor, nelere dokunmuşlar, hangi konularda sıkıntı yaşamışlar gibi kaynaklar bırakıp bizim bıraktıklarımızla ilerleyen zamanlarda onların da faydalı birer yol oluşturmasını sağlamak. Bugün konuşacaklarım aslında bu kadardı. Dediğim gibi aslında bugün ve bundan sonraki zamanlar biraz daha konuşabilirim. Bu biraz hani ilham verecek de birisi, öyle konuşacağız falan gibi aslında. Kendim de çok böyle konuşma hazırlayıp biliyorsunuz az çok tanımışsınızdır artık beni. Konuşma hazırlayıp böyle konuşmaya girmek değil de doğaçlama konuşmak, aklıma gelenleri söylemek daha güzel ve doğal olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de bunu beğeniyorsunuzdur. Herkese teşekkür ediyorum. Herkese başarılar diliyorum hayatlarında özellikle. Herkese hayırlı işler diliyorum. Bol kazançlar ve kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videomda belki bu artık yapmış olduğum şeylerle kendimi geliştirme yolculuğumda sizlere işte gerek tasarruf, gerek yatırım, gerekse başka konularda özellikle şu anda kahve ile alakalı projeler ve çalışmalar yapıyorum. Genel olarak görüşmeler içerisindeyiz. Sizlere kahve kültürünü tanıtmak özellikle çok istiyorum. Umarım bunda başarılı olurum ve sizler de bu kanala destek olup benim bu yolculuğumda destek duyarsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.